Mücveri yapabilmek için ilk önce kabaklarımı rendelemekle işe başlıyorum. Uçlarını aldığım kabaklarımın rendemden yavaş yavaş geçiriyorum. Kabak çok su ihtiva eden bir sebze olduğu için rendeledikten sonra güzelce suyunu sıkacağım. Aksi takdirde mücverim çok cıvık olacak. Kabak yemeği yaparken kabuklarını özellikle soymuyorum. Çünkü aslında en lezzetli yeri kabukları. Kabaklarım aşağı yukarı 500 gram civarında. Evet. Doğramış olduğum kabaklarımı avucumun içine alarak şu şekilde sıkıyorum. Kabağımın üzerine 100 gram İzmir tulumu rendeledim. Siz arzu ederseniz İzmir tulumu yerine bir güzel beyaz ezine peyniri ya da bir Erzincan tulumu ya da Kars ya da Trakya kaşarı rendeleyerek değişiklik yapabilirsiniz mücverinizde. İlk önce maydanozlarımı alıp ince ince doğruyorum. Doğramış olduğum maydanozları karışımımın içine atıyorum. Sonra ardından taze soğanlarım. Taze soğanlarımın uç kısımlarını ayırdıktan sonra hem yeşil kısmını hem de beyaz kısmını bir araya getirerek doğramaya başlıyorum. Beyaz kısımlarının biraz daha incelmesini istediğim için sadece beyaz kısımlarını şu şekilde doğruyorum. Taze soğanım da hazır. Onu da malzememin içine katıyorum. Sonra dereotlarımı da birleştiriyorum. Şimdi nanelerimi doğruyorum. Nane de aşağı yukarı bir avuç kullanıyorum. Ama yapraklarını ayırıyorum. Dalından ayırdığım yaprakları ince ince doğrayacağım. Evet. Nanelerimi de karışımın içine atıyorum. Sarımsağımı da uzunlamasına 3 parçaya böldükten sonra yine çok ince doğruyorum. Onları da karışımıma attım. İçine 2 adet yumurta kıracağım. Çok az deniz tuzu ve kimyon. Taze otlara en yakışan baharatlardan bir tanesi kimyon. Ama bir yandan kişniş de çok yakışıyor. Kişniş ve kimyonumu da attıktan sonra yavaş yavaş karıştırıyorum. Malzemelerin birbiriyle eşit dağılmasını istiyorum. Şimdi bu noktada avucumla bir miktar un alacağım.
Ve mücverimin içine katacağım. Çok katılaşmasını istemiyorum. Kendi içinde yumuşak ve cıvık kalmasını istiyorum. Bir miktar daha un alacağım. Bir tutam daha katacağım. Toplamda 150 gram un kullanıyorum. Şimdi artık ocağımın altını yakıp içine sıvı yağımı ilave edebilirim. Sıvı yağımı tavama ilave ediyorum ve ısınmasını bekliyorum. Kağıt peçete koymuş olduğum tabağımı tavamın yanına getiriyorum. Harcımdan alıyorum. Başka bir kaşık yardımıyla da yağımın içine bırakıyorum. Aynı işlemi devam ettiriyorum. Ve maşam yardımıyla sırayla çeviriyorum. Mücverin en lezzetlisi kızartmasıyla olur. Ama siz daha sağlıklı olsun, kızartma çekmesin istiyorsanız aynı harcınızı bir yağlı kağıt serilmiş tepside 180 derecede yaklaşık 15-20 dakika pişirerek yapabilirsiniz. Ama ben lezzetli yolunu tercih edeceğim. Evet, kızarmış olan mücverlerimi üzerine peçete serdiğim tabağıma alıyorum. Kokusu harika. Ben hem kokusunda İzmir tulumunu, hem kabağı, hem taze otları hissediyorum.